Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yakın zamanda tüm C S iki dolandırıcılıkları adı altında bir video çekmiştim ve bu videoda bildiğiniz gibi birçok dolandırıcılık yöntemi göstermiştim. Hatta bunlardan bazıları sahte trade ve benzeri gibi şeylerdi. İşte bugün bu videoda sizlere yüzde yüz olarak güvenebileceğiniz bir takas sitesinden bahsedeceğim. Ve evet, siteyi alalım. Bugün size SkinsMonkey'i nasıl kullanabileceğinizi adım adım göstereceğim. Aslında o kadar kolay ki her şey önünüze hazır bir şekilde geliyor. Size sadece birkaç tıklama yapmak kalıyor. İlk olarak sitede sağ üstte bulunan Personal Area, yani kişisel alan kısmına geliyoruz. Burada yapmamız gereken şey çok basit. Trade U R L gibi bazı küçük bilgileri doldurmak. Bunları tamamladıktan sonra artık siteyi tam anlamıyla kullanmaya başlayabiliyoruz. Hem skin satın alabiliyoruz hem de takas yapabiliyoruz. Sonra hemen bir üstteki menüden Freebies sekmesine tıklıyoruz. Bu kısım gerçekten çok tatlı. Çünkü site burada bize bazı küçük hediyeler veriyor. Yani giriş yapıp birkaç adımı tamamladığınızda hiçbir şey harcamadan ekstra ödüller kazanabiliyorsunuz. Diyelim ki takıldığınız bir yer oldu ya da kafanıza bir soru işareti takıldı. Hiç dert etmeyin çünkü SkinsMonkey'de yedi yirmi dört aktif canlı destek var. Yani günün hangi saati olursa olsun direkt yazabiliyorsunuz ve gerçekten çok hızlı geri dönüyorlar. Şimdi gelin sitedeki arayüzden biraz bahsedeyim. Burada filtreleme seçenekleri gerçekten işinizi çok kolaylaştırıyor. İstediğiniz skin'i dış görünümüne, tipine, rengine göre filtreleyerek saniyeler içinde bulabiliyorsunuz. Yani hangi skin nerede derdi yok. Her şey sistemli. Gelelim en çok sorulan kısma, ödeme yöntemleri. Site gerçekten birçok farklı yöntemle ödeme kabul ediyor. Ve burası çok önemli. Benim size özel bonus kodum sayesinde yatırdığınız her miktara yüzde otuz beş ekstra bonus geliyor. yüzde otuz beş. Yani mesela on dolar yatırdınız. Anında on üç buçuk dolarınız oluyor. Ücretsiz bakiye gibi düşünün. Bu arada bedava beş dolar promosyon kodu da hala aktif. Yeni kullanıcıysanız bu kodu kullanarak beş dolarlık ekstra bakiye alabiliyorsunuz. Bunu ödeme sayfasına kod kısmına yazmanız yeterli. Yine yüzde otuz beş bonus da aynı şekilde bu koda dahil. Şimdi gelelim en eğlenceli kısma. Skin takası nasıl yapılır? Beğendiğimiz skin'i siteden seçiyoruz. Takas teklifini Steam'den kabul ediyoruz ve işlem tamam. Takas süreci çok hızlı, tak diye oluyor. Hatta çok ucuz skinlerle bile işlem yapabiliyorsunuz. Ama tabii ne kadar fazla olursa o kadar fazla seçenek çıkıyor karşınıza. Ve evet, aldığım skin'i şimdi oyunda kullanabiliyorum. İşte bu kadar kolay. Gerçekten her şey hazır bir şekilde sunulmuş. Kayıt olun, kodu girin, skin alın ve keyfinize bakın. Video çekmek bile o kadar rahat ki anlatırken bile keyifli anlatıyorum. Umarım bu video işinize yaramıştır. Açıklamaya linkleri bırakıyorum. Bonus kodunu da kullanmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.